Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber e, oyuna iki kat şeytan şeytan Star hediyesi ve Melek Star hediyesi güncellemesi geldi arkadaşlar.
Geliyorum oğlum.
Biliyorsunuz zaten. E, iki kat Star hediyesi veriyor biliyorsunuz.
Geldim oğlum geldim.
Şimdi şimdi bunları açacağız. Evet, oynayalım şimdi.
Geldim yavrum.
Şeyde oynayacağız arkadaşlar. Ee, Ruh savaşlarında bunu, bunu arkadaşlar Crow oynayacağız biliyorsunuz. Ruh savaşları modunda oynayacağız. Evet, kaos oluşumu var bizde. O Dracon'un haritası, Dracon'un. Ya hemen öldüm. Hasar bile veremedim. Evet arkadaşlar, bizimki şey yapıyor oradan. Hayır, onlar yeniyor. Ya o, oldu mu El Primo'ya ya? seksen canını götürdük, hadi takım. Hayır ya, savaş iki ruh. Hadi yüzde yetmiş dördünü götürdük, çok iyi. Ya öldüm Pem'e ya. Pem çok güçlü. El Primo da güçlü. Bir şey yapamıyorum. Crow'un canı az hem. Hayır. Dokunmayın bana.
Ya aman ya senin ben senin ben hı. Hadi atla. Hayır ya, hayır ya. Ya ama ya haksızlık var burada. Kaybettik anasını satayım. Neyse neyse bir daha oynayacağız. Hayır ya, yok olun. Çok can az. Ya yine yapayım ama. Hadi takım hadi. Hadi takım yaparsınız. Hadi takım be. Hadi be bir şey. En çok bizimki olacak. Hadi. Evet biraz canını götürdüm en azından. Bizimki yedi on on dört çok iyi. O bizimki çok. Hayır ya. Ya çok bir güçlendirme getirmediniz ya. Hadi. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz takım. Evet çok iyi. altmış beş canını götürdük en azından. Onun iki bizimki on çok iyi.
Hayır, ölüyoruz. Evet arkadaşlar, yüzde otuz dört canını götürdük ve kazandık. Çok iyi bir mücadele oldu. Bakın iki star hediyemiz gelsin. Bakın ne çıkacak. Lan bir şey çıkıyor arkadaş ya. Vallahi bir şey çıkıyor. Gerçek. İşte işte hadi. Hadi kostüm. <gasps> Arkadaşlar Kenji çıktı. Lan Kenji çıktı lan. Dur. <coughs> Kenji çıktı. Arkadaşlar iki gün iki gün müydü neydi? O zaman da Crow çıkmıştı efsane. Bu sefer de Kenji çıktı. Kenji. Oğlum çok şanslıyım ya. Arkadaşlar böyle şanslı olmamalıydı. Don Kenji çok iyi ya. Bir tane daha var. Ama bundan bir şey çıkmadı. Olsun, Kenji'miz var. Artık arkadaşlar. Oğlum Kenji ya. Kenji ya. Kenji çıktı. Şuna bakın. Durun bir karakteri. Oğlum Draco var. Şeyden Draco. Dur dur Byron değil. Kenji lan. Kenji çıktı. Kenji çıktı. Ruh savaşlarında durun. Ruh toplayıcıda oynayacağız. Ya Kenji çıktı oğlum. Kenji lan. Kenji. En mutlu en mutlu gün ya. Üst üst. İki gün iki gün müydü, üç gün müydü neydi, Crow çıkarmıştı. Bu sefer de Kenji çıkardık. İnanamıyorum. Böyle şans çok iyi. Ya oğlum inanılmaz ya. Hayır ya. Bu, bu takımlar ne çok güçlü. Evet öldü, çok iyi. Bir tane ruh aldık bile. Hadi alıyoruz takımız. Oğlum Kenji ya. Çok güçlü. Böyle acayip güçlü.
Evet, altıda altı yaptık ve durumu kazandık arkadaşlar. Çok iyi. Kenji lan. Hala inanamıyorum ben. Şu olayın şokundayım gerçekten. yüz kırk D P'mizi de aldık. Çok iyi. Şu an biraz dişim ağrıyor ya arkadaşlar. Biraz konuşabilirim. Konuşabilirim. Yani, yani ne diyorum ben? Konuş, konuşmayı biliyorum arkadaşlar. Kenji çıktı. Kenji. Jojo var, dikkat etmeliyiz ama Kenji var gerçekten Kenji. İnanamıyorum ya. Ya Mortis. Mortis'e Kenji kapışıyor yalnız. on birinci seviye. Ya yok etti. Bunlar ne ya? Oğlum bu takım niye güçlü ben anlamadım. Neyse Kenji çıkarttık, o da bir şey. Şimdi arkadaşlar biz bir şeyde oynayacağız Kenji ile. Bir normal maçta oynayacağız. Tamam dur. Toplayıcı değiştireceğim. Hesaplaşma tekte oynayacağım. Oğlum Kenji ya. Bu, bu anı asla unutmayacağım. Hatta bir resmini çekeceğim biraz sonra. Maç bitince. Ya harita çok çağırlı. Çok iyi. Biraz Kenji yavaş kırıyor. Ondan şöyle bir şey yok. Yani güçlü Kenji yani. Çalılar biraz sıkıntı ya arkadaşlar. Evet, onu da yok ettik. Ya Kenji. Ortada durabilecek adam bende var mı lan? Ha? Çok güçlü ya Kenji. Hepsi çalıda değil mi? Benden korktular. Gel bakayım Lola. Allah vuramadım. Demek ki kızgınsın. O zaman nerede dostum? Ya Kenji. Samuray. Aa, hesaplaşma o zaman. İşler değişti bakın.
Şöyle arkadaşlar resim çekeceğim. Kenji be. Kenji ile. Son adam nerede ya? Son adam neredesin? Son adam. Burada mısın? Yok. İlla buraya çıkacaksın ha Max. Oo, güzel yükü var. Oo. Ama aldık, çok iyi. Neyse. İki videomun sonuna gelin bari. Kenji de çıkarttık ya. Hesabımız gidiyor. Vallahi yani ileri gidiyor. yirmi beş savaşçı oldu bile. O zaman videomuz sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizce kalın ve Mami kaçar.